Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Abiler, uçum kümesimdeki kuşlarımı satıyorum. Çünkü satılığa vasıfsız, yani uçurtulmamış, emek verilmemiş kuş atıyorum, satılmıyor. Gitmiyor. Bari bunları satayım. O satılmayan kuşları da uçum kümesine çekerim. Antrenman veririm. Öyle satarım diye plan yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Bakın herkes limon arıyor son zamanlar. Perçemli, soylu bir limon. Soylu. Soysuz bir kuş değil. Nuhidi de hazır. Bunların ikisi hazır. Nuhidi hazır. Bu da teke düşmek üzere limonda. Bismillah. Bunların bir <clears throat> uçarları var. Bunların bir 10 dakika 20 dakika uçarları var şu anda. Dediğim gibi Nuhidi tekte <clears throat> burnunda bir dış çiçek olmuştu. O düşmek üzere. Yani bana kuş geldiğinde rahatsızdı. Şu anki hali çok çok iyi. Çok çok iyi. İnşallah performans yapacak bir kuş. Çünkü hedefçi. Hedefini zorluyor. Limoni de öyle. Limoni de soylu bir kuş. Ön perçem limoni. Bu ikisi. Bu ikisinin 10 dakika 20 dakika uçarı var. Diğerlerini tanıtayım. Diğerlerini tanıtayım. Bakın. Bu mavimiz kanat bekliyor. Bakın. Kanat bekliyor. Son 2'deydi, kestim. 3. Dediğim gibi limoni teke düşmek üzere. Altını sıklaştırmasını bekliyorum. Ondan sonra şurada arka tepe bir arabamız var. Bu kuşumuza da taklayı oyunu söktürdüm. 4. Burada verebileceğim başka. Şu ayna kuyruk Arap var. Bu kuşumuz da tekte. O da oyunludur abiler. O da iyi oyunludur. Bu da kanat bekliyor. Bu kuşumuz da kanat bekliyor. O kuşumuz da kanat bekliyor. Şu anda kanatlar acıyor. 5. 5 tane kuşum var verebileceğim. Şu anda. Başka var mı? Bunlar da benim yere serdiğim kuşlar. Bunlar da benim yere... Bu kendi yavrum benim. Satılık değil. Bunlar da yere serdiğim kuşlar.
Bunlar da yere serdiğim kuşlar. Bunlar satılık abiler. 5 tanesi. 5 tanesi sadece 5 tanesi sadece 2000 lira. İnanın para değil. İnanın para değil. Kuşlar dediğim gibi motor gibi oynarlar. Özellikle bu Nuhidi ve Limoni hedefçidir. Hedeften başka bir yere inmezler. Bu havada olan hangisi yalan? He? Kanat bekleyen mavi galiba. Bakın arkadaşlar, bu kuş da fena. Bu kuş da çok fena bak. Evet. Baş kanatları makaslı mavi. Kanat bekleyen mavi. O kuş da çok fena olacak inşallah. 5 tanesi 2000 lira, para değil abiler, alın. Uçurun. Ayna kuyruk Arap da geldi. Ayna kuyruk Arap da geldi. <clears throat> Bunlar kanatları olmadıkları için kendilerini taşıyamıyorlar. Bu arabam da çok iyiydi. Havalar bir sıcak bir soğuk bir sıcak bir soğuk, biraz aptallaştı. Havalar kuşu malamat etti. Öyle yani. Bunlar da satılınca uçum kümesine yeni kuşlar koyarım. Onlara antrenman veririm. Onlara emek verir, satarım. Bunlar dediğim gibi 5 tanesi 2000 lira, inanın para değil. İnanın para değil. Lütfen videoları beğenelim. Burada yaz kış emek veriyoruz. Bu aslında bir kümes çekim videosu ama hem satış oldu hem de kümes çekim videosu. Öbür kümeste de zaten çorum çıplaklarım var. Biliyorsunuz. Bilenler biliyor.